Murat geldin mi sen?
Aylacığım ben geldim gelmesine de. Sen neredeydin?
Parkta biraz yürüyüş yapayım demiştim de.
Ya ah be Ayla ya. Ya güzelim ne olur birazcık kendine dikkat et. Dinlenmen lazım senin. Yorma kendini.
Yormayayım değil mi aşkım?
Ya yorma tabii ki de. Hem doktorun ne söylediğini unuttun mu? Senin kendini dinlendirmen lazım. Yormaman lazım. Kontrolde bunları söyledi adam sana.
Ya Murat.
Hayda. Ya Aylacığım ne oluyor? Gözünü seveyim. Sen böyle bir doğuma yaklaştıkça hormonlarında bir dengelenme olur sanki. Ya böyle bir saçma sapan bir şeyler oluyor. Ne oluyor içeride?
Ya aşkım sen çok iyi bir adamsın. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum. Sakın beni bırakma olur mu? Sakın bırakma.
Aylacığım ben de seni çok seviyorum. Hem aramız gayet iyi. Kavga da etmedik. Yani bir problem yok. Hem çok yakın zamanda oğlumuz da dünyaya geliyor.
Ama yine de sakın bırakma olur mu? Sakın.
Ayla, ya ben seni neden bırakayım? Hem biliyor musun? Bu akşam sana çok güzel bir sürprizim var.
Ya sürpriz de mi yaptın? Ne sürprizi?
Yani orasını söylemeyeyim ama biz de kendi çapımızda bir şeyler yaptık tabii.
Hı. Ver hadi o zaman.
Şimdi olmaz. İftardan sonra.
Hı, Allah Allah. Tamam beklerim. Hı. Çok mu büyük bir şey? Ha, çok mu özel? Çok beklenecek bir şey mi bu? Çok mu güzel? Ay ne kadar harika bir sürpriz. Aa, mesela sen kaç verirsin onun üzerinden?
Eğer ben senin yerinde olsam benim bu sürprizime 10 üzerinden 100 verirdim. De. Şimdi kendimi düşüneyim. Evet ya. Ben olsam da yine bana 10 üzerinden 100 verirdim. Yani 10 numara bir sürpriz.
Ben bir odaya gideyim. Çantamı falan bırakayım geleyim.
Tamam.
Allah kahretsin seni Kaan ya. Kahretsin. Ay, yuvamı yıkacak. Nereden çıktın tekrar karşıma? Senin yüzünden kocama yalan söyleyip duruyorum. Ya Murat'a yapılacak şey mi bu ya? Bir de utanmadan yüzük veriyor. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya ha? Çık hayatımdan, çık çık.